Aslan. Ah aslan. Asla yapmam dediğimi senin için yaptım ben. Hele aslanı buradan sağ salim bir uzaklaştırayım. Soyunla da seninle de hesabımı o zaman göreceğim Miran. O sulhun bedelini kat be kat çıkaracağım hepinizden. Hayır bir şey demeyeceksen hiçbir şey deme.
Bize hayır hanımım. Zarf yola çıkmış. Ellerine ulaşmak üzere.
Bununla ne yapacağını biliyorsun. Bakalım o zarf Şadoğulları'nın eline geçince ne yapacaksın aslan?
Azat ağama bakmıştım.
Azat ağam seni soruyorlar.
Buyur kardeşim.
Ağam, gündüz bizim kafede birlikte oturduğunuz abiyi unutmuş masada. O kimdir bilmiyoruz. Ustam senin arkadaşındır diye götür Azat ağaya ver dedi.
Sağ olasın kardeşim, dur. Hadi sağ ol, ben veririm kendisine.
Azat! Oğlum onlar ne?
Reyhan.
Reyhan mı? Nereye yanıyor? Oğlum onlar nedir? Azat?
Oğlum ne bunlar? Kim çekmiş bu fotoğrafları? He?
Vallahi ben.
Oğlum nedir bunlar?
Biz bugün Aslan'la kafede oturduyduk. Oradaki çocuk getirdi. Aslan unutmuş.
Nasıl ya? Aslan mı? Ne iş varmış bu fotoğrafların onunla?
Ne bileyim.
İyi akşamlar. Biraz geciktim, kusura bakmayın. Bir şey mi oldu?
Onu da sen diyeceksin. Ne lan bunlar? Kimsin lan sen? Ha, kimsin oğlum sen? Niye çektin lan fotoğraflarımızı? Lan konuş!
Ya Reyhan, fotoğrafım vardı evinde.
Ya fotoğrafım değil Miran. Fotoğrafımız.
Tamam, öyle olsa bile. Sence de bu garip değil mi?
Lan sen Azize'nin köpeği misin ha? De bana ne işler çeviriyorsunuz siz?
Yeter! Kimsin lan sen? Ha? Söyle lan kimsin? Yoksa seni kendi ellerimle boğarım burada ha! Azize karısı mı taktı seni peşimize söyle!
Tamam Nasuha. Kim olduğumu söyleyeceğim. Saklamanın da bir anlamı yok zaten. Madem iş bu noktaya kadar geldi, gerçeği bilmek hepinizin en büyük hakkı. Azat'ın vurulduğu gün ben tesadüfen orada değildim. Avlanmıyordum. Azat'ı takip ediyordum.
Ne demek Azat takip ediyordum? Kim taktı seni Azat'ın peşine?
Azat'ı takip ediyordum çünkü ailemi arıyordum. Ben hiç ailemi tanımadım. Babam bildiğim yaşlı bir adam. Annem bildiğim yaşlı bir kadının yanında büyüdüm. Sonra öğrendim ki evlatlıkmışım. Gerçek ailem kimdir? Atam kimdir hiç bilmedim. Tek bildiğim Midyat'taki eski ailelerden birine mensup oldum. Önce çok kızdım. Beni terk edip giden ailemi tanımak istemedim. Ama sonra merakıma yenik düştüm. Beni neden bıraktılar diye öğrenmek istedim. Belki de bırakmak zorunda kalmışlardır diye umdum hep. Belki de bir şey olmuştur. Belki ben doğar doğmaz beni kaçırmışlardır diye bile düşündüm. Ailem beni hep aramıştır ama bulamamıştır, kim bilir. İçimdeki yetim çocuk hep böyle umdu işte. Onlar beni bulamamıştır ama ben onları bulabilirim belki dedim.
Kim söyledi sana bizim ailen olduğumuzu? Ha? Nereden belli?
Dedim ya, bana isimsiz mektup yollayan biri. Ha, biliyorum, böyle bir mektupla insan...
Bir sabah çıktım buraya geldim. Buradaki bütün köklü aileleri araştırdım. Sizi de araştırdım. O fotoğrafları da o yüzden çektim. Ailem olabileceğinizi düşündüm. İşte o gün de seninle tanışıp konuşmak niyetindeydim. O yüzden takip ediyordum seni. Gerisini de biliyorsunuz zaten.
Sen Aslan Beyleri araştırdın mı hiç?
Araştırdım, araştırdım tabii. Ama onlar ben doğmadan çok önce bu topraklardan gitmişler. Sebebini de biliyorsunuz. Yani onlar benim ailem olamazlar. Neyse, böyle işte. Gittiğim yerlere de huzursuzluk veriyorum sanırım. Kusura bakmayın. Daha fazla tadınızı kaçırmadan gideyim ben. Tekrar özür dilerim hepinizden.
Aslan.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.